Ümmü. Ümmü, Ümmü mü?
Adını bile kömürlükten çıkan yeğeni sayesinde öğrendim.
Ümmü. Kamyoncunun yalancı kızı. Ay yani bir, bir sürü bu şeyleri, bu estetikleri falan hakkında konuşuluyordu da yani <laughs> bir tane bir şey, bir öncesi sonrası fotoğrafı falan çıkmaz mı ya bunca yıldır ben. Ben o gazetecilere ne diyeyim ben ya? <laughs> Ama, ama bomba bu. <laughs> Bu bomba. Ümmü, Ümmü, hayatın yalan, Ümmü.
Hayır, bomba bu değil. Bomba bu değil. Esas bomba Yıldırım. Yıldırım.
Ne? Yıldırım Bey mi?
Yıldırım. Evime girip çıkan, soframa oturan, karımla güya ilk defa tanışıyormuş gibi yanımda el sıkışan, bana doktorculuk taslayan Yıldırım, meğer karımı ben tanımadan önce tanıyormuş.
Onun Ümmü'yle ne alakası var?
Ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Elim kolum bağlı. Ümmü'yü Umay Karay yapan ben. Kendi elimle yarattığım canavara karşı hiçbir şey yapamıyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor.
Tamam. Tamam, dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım Reşat. Dur bakalım.
Günaydın. Ya da tünaydın mı demeli?
O da bile içki kokuyor. Dün gece neredeydin Reşat'cığım?
Herhalde sana hesap vereceğimi düşünmüyorsun.
O küçük nereye yerleştirdi?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Hadi ama salağa yatma. Ha ama pardon. Cansel gibi bir belayı başına sardığına göre salak olabilirsin.
Bana bak. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Bana hakaret edemezsin.
Ah zavallı Reşat. Sen şimdi yıllar sonra o küçük sayesinde genç bir erkek oldun değil mi? Ah. O küçük sülükten kolay kurtulamayacağını biliyorum. Bu sefillikle zaten yapmam mümkün değil. O yüzden senin için ben yapacağım. Şimdi inkar etme. Cansel nerede?
Bak. Sakın. Benimle böyle konuşamazsın.
Seninle istediğim gibi konuşurum. Reşatçığım. Hele o küçük süprüntüye sahip çıkarsan seni ellerimle cayır cayır yakarım.
Kapa çeneni. İstiyor musun? Kapa çeneni. Benimle böyle konuşamazsın sen. Sen bana hakaret edemezsin. Beni ezemezsin. Anlıyor musun? Beni ezemezsin.
Günaydın tatlım.
Baba, ne oluyor?
Yok bir şey.
Anne?
Yok bir şey dedi ya baban.
<laughs> Ya çocuk mu kandırıyorsunuz siz? Adam bağırmaktan kıpkırmızı oldu ya. Sinirden elleri titriyordu. Ne ol, ne oluyor ya yine size? Ne oluyor? Ne dedin de delirttin adamı ya?
Küçük bir tartışma sadece. Sen karışma.
Karışmayayım. Dışarıda sinirden elleri titreyen benim babam anne.
Ben de annenim.
Evet. Yani bunu ara sıra hatırlasan iyi olur aslında.
Gerçekten anne olduğumu hatırlatmak mı istiyorsun? O zaman babanın ağlak prensesi olmaktan çıkıp annenin kızı olacaksın.
Konuşmak ister misin? Seninle mi? Gerçekten mi?
Alo, Cansel. Günaydın. Ee, Cansel, ben dün akşam konuştuklarımızı düşündüm de... Bunlar sadece ikimizin arasında kalmalı. Anlıyorsun değil mi?
Ay aşk olsun ama Reşat. Gidip dedikodusunu yapacak değilim.
Tabii. Bak Cansel. Tek kelime. Tek kelime bile fısıldarsan Umay beni bitirir. Bu saatten sonra onun hakkında ortaya çıkacak her şey en fazla bana zarar verir. Anladın mı? Bunu sakın unutma.
Unutur muyum hiç?
Tamam. Teşekkür ederim.
Ee Cansel Hanım, ambalaja bir haller olmuş. Kafeler, gizemli konuşmalar filan hayırdır? Bir balık var oltada belli.
Olta bende, balık sende. Acar muhabir.
Öt bakalım. Umay Karay'ın hangi bombasına ne kadar istiyorsun?
Bu sefer parayı verecek olan benim. İçinde senin yedi maaşından fazlası var. Magazine değil, bana çalışacaksın. Bana Ümmü Kara'nın gelmişini, geçmişini bulacaksın. Dört bir koldan saldıracağız. Sen gazetecisin. Senin elin kolun her yere uzanır. Bir ayağın geçmişine uzanacak. Bana onun o estetiksiz, o kim bilir neye benzeyen o fotoğraflarını bulacaksın. Ne bulursan, ne çıkarsa karşına ama piyangodan. Ne bulursan bana vereceksin. Ha, bir ayağın da bugüne basacak. Gölgesi olacaksın. Elbet bir şey yakalayacaksın.
Kızım senin kafan mı iyi? Sen bu kadar parayı nereden buldun? Kimin gölgesi olacağım hem ben? Ümmü Kara kim? Ne yapacağız biz? Bir halt anlamadım ki.
Hepsini anlatacağım. Umay Kara'yı bitireceğiz.